Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Assassin's Creed bayrağı nasıl yapılır size onu göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz fazla lafı uzatmadan videomuza geçelim. Evet, şimdi Assassin's Creed bayrağımızı yapabilmek için bizim ihtiyacımız olan itemler: bir tane tezgah, al dokuma tezgahı, bir tane crafting table, bir tane sarmaşık, e, herhangi istediğiniz bir boya, e, sembol için. Ondan sonra bir tane açık mavi ya da e, arka plan için, bu da arka plan için bir tane şey. Ve e, sembolümüzün renginde bir tane de flama lazım. Şimdi ilk önce e, crafting table'ımıza geliyoruz. E, flamamızı koyuyoruz. Daha sonrasında sarmaşığımızı koyuyoruz. Bir tane de açık mavi e, boya koyduğumuzda elimize böyle bir şey geçiyor. Ondan sonra tezgahımıza geliyoruz. Bunu koyuyoruz. Sonra da şu açık mavi boyamızı koyuyoruz. Ve e, şunu seçiyoruz. Bunu yapıyoruz. Daha sonra tekrar bunu koyuyoruz. Sonra da bu sefer beyaz boyamızı alıyoruz. Yani e, şeklimizi yap yapacağımız şeyi. Ondan sonra bunu yapıyoruz. Şu yanda gördüğünüzü. Ondan sonra tekrar koyuyoruz. Bu sefer de e, yine alt tarafı şey yapacağız. Bu sefer de alt tarafı yapacağız. Yok. Nerede o? Heh. Bu sefer de bundan yapacağız arkadaşlar. Bakın bu değil. Bu. Bunu seçeceğiz. Bunu yapacağız. Sonra tekrar koyacağız. Ee, ve bu sefer de arkadaşlar şu ortadaki mavili olanı seçeceğiz arkadaşlar. Bunu da yapacağız. Hatta ben buna birazcık atmosfer katmak için e, şöyle yapacağım arkadaşlar. Böylece daha güzel bir atmosfer yaratmış olacak. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, size gösterdiğim bu yöntemler ile e, bunun gibi bazı flamalar, istediğiniz Assassin's Creed e, flamasını aynı bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu video kadar da videoyu beğenmeyin. Siz olan kanalısınız ve bay bay.